Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şu an çok titriyorsunuz biliyorum. Bugün kuzenimlerde karantina geçireceğim. Bence eğlenceli olacak. Umarım sizin de severek izlediğiniz bir vlog olur. Şimdi yürüyoruz. Çik çik çik. Aa, çok güzel. Johnny. Johnny. Akrabam Johnny. Oşum. Hmm. Allah çocuğum. Ne haber? Terkemizi çıkartıyoruz. Benim. Evrim abim burada değil mi?
Burada. Ne çekim mi yapıyor?
Evet.
Çekim.
Kaçıyor.
Ay başkan hoş geldin.
<laughs> Merhaba. Hoş bulduk.
Ne oldu, yeni gençliğe mi geliyor?
Gelirsin. Hadi gel.
Mümkün değil. Reklam mı bu?
<laughs> Yo.
Evet.
Deneyelim.
Mümkün değil.
Hadi.
Hiç yaptırtmam. Aynanın yanında yaparım.
Gel. <laughs> Bu da Johnny. Hadi Johnny koş. Arkadaşlar şimdi ben çok yedim. Uzun zamandır bu kadar iyi beslenmemiştim. Gerçekten söylüyorum. <laughs> Çok sıkıştım. Teyzem nohut yapmış. Ferda ablam ekmek yapmış. O kadar güzeldi ki size anlatamam. Şimdi yürüyüş yapacağız. Work, work. Evet Jenny, ben ve Ferda'cığım. Göstereyim. Ay yemin ederim yediklerim ağzıma geliyor. Şu an şey gibi böyle yemek yiyen tırcı dayılar oluyor ya böyle. Yapan. <laughs> Göbeğim ben. Ay şu an o kadar var uykum geldi ki size anlatamam. Enerjim bitti. Hadi Johnny. Hadi oğlum. Hadi. Şimdi biz birazcık yürüyelim. Ferda yolda mı yürüsek?
Yasak. Yollar yasak.
Sokağa çıkma yasağımız var.
Merhaba komşum.
Merhaba.
<laughs> Oha çok iyi. Ayı göstereyim mi size? Şurada. Değilmiş lan. Şurada. Bakın. Haydi. Cani de şu an bana bakıyor. Ne yapıyor bu şişko diye. Cani gel. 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 Gel.
Al.
Gel.
Al al. Al götür. Al canım. Al. Gel kurban olurum yaradana. Anne. Al. Al.
<laughs> Kuyruğunun güzelliği götünün.
Her yeri güzel onun maşallah.
Aferin lan, hiç dökmedin. Helal olsun. Sen adamsın. Selam arkadaşlar. Evet, şimdi Girls Night yapacağız kuzenimle birlikte. Bu arada üzerindeki tişört bugün geldi. Trendyol Mila Men arkadaşlar. Aşırı rahat. Şimdi cips koyacağız. Şöyle tatlımız var. Ekmek kadayıfı. Sizi şöyle şeyin içine alayım, yapalım. Yemin ederim şu an var ya tam YouTuber evi. Ben kaymak sevmem. O yüzden
Ben alırım.
kaymağı iyisini Ferda Hanım yesin.
Çok değil ama. Çok verdim ama.
Şerbetini dökeyim mi?
Yok yok hayır. Sen ister misin?
Hı hı. Ye bakalım dibini.
Dibini yiyen zengin olurmuş.
Bakın. Muğla kurabiyesi. Bir şey söyleyeceğim.
Por- portakallı.
Abi keşke şunun tadını değil de kokusunu <laughs> alabilseniz. Yemin ederim var ya böyle. Üzerime ev yaparsınız, o kadar söyleyeyim. Yemin ederim bak. Az önce soluyamıyordum. Yürüyüş yaptık. Şimdi yemeğe yer açıldı ve bugün Green'in elli tonu şeye girmiş. Neydi oranın adı?
Vizyon Netflix.
Netflix. Netflix'e girmiş. Böyle bakın. Mısırımız var, darımız.
Ya yazdan kalma.
Cipsimiz var. Dursun mu götüreyim mi?
Nasıl istersen gözün doysun Melis'im. Hepsini bence önüne koy. İlk önce gözün doysun sonra karnın doysun.
Ben yerim. Sen su getir.
Tamam suyumuzu geç yapalım.
Aşka yürek gerek kalmadı sana.
Gidiyorum bütün aşklar. Maske yapacağız. İki tane yeni şey aldım. Bunları deneyeceğiz. Ferda ablamın siyah noktalarını çekeceğiz.
Hiç benim de öyle şeylerim yoktu.
Maalesef yok. Gerçekten <laughs> üzücü.
Ay diş macunu çok iyi oldu.
Tahmin ettim.
Diş macunu alacaktım bir tane kendime.
Şeyden almıştım ben onu, Watsons'tan. Gratis de olabilir.
Şeyden ben de şeyden alacaktım işte o var ya Ersan. Ersan
Nom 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 nom. Çok iyi her şey. Allah ağız tadımızı bozmasın Ali Rıza Bey. Şimdi dadıyorum. Hazır mıyız? Hmm. Çok güzel ama bildiğin hamur gibi. Böyle ballı ekmek yiyormuşum hissiyatı veriyor. Güzel. Canım kuzenim. Yaşıtım. Kim der ki on sekiz yaşında? Gerçekten yaşını göstermiyor.
Önemli değil.
Düşünün, yaşı Covid aşısı olmaya yetti. Oradan anlayın. <laughs> Ama göstermiyor. <laughs>
<laughs> Allah'ım ya.
Bir maşallahınızı alırım.
<laughs> Sen sevdiğine öyle çocuğumu.
<laughs> Hayır, göster, benden genç duruyorsun şu an. Canım ablam.
Kurban olurum.
Neyse biz gidelim birazcık Christian'ımızı izleyelim. <laughs> Altın vücut. Dadalım Ferda Hanım.
Bakayım.
Biraz şekerli ama rahatsız edici değil.
Evet. Yok hayır değil. Çok güzel bence. Tatlı. En çok
Ben şerbetli severim.
en çok sevdiğim tatlı. Yemek aramam.
Sütlü tatlı mı seviyorsun şey mi?
Hiç fark etmez.
Ben şerbet. Portakal bahçesinde yetişen. <laughs> Harika.
<laughs> Aa, oh yeah.
Çok mutlu oldu.
Yeni gelmiş bunlar. Oo, bir de hamburger olayım. Hmm. Ama limon. Hmm.
<laughs> Kendini beğenmiş limon. Tarladım bir tanesi, sevsin onu bir tanesi.
Ekşi. Ekşimiş bu. Sararmış.
<laughs>
<laughs>
Ne bileyim, kimse tavuğuna yumurta kavurup vermez.
Ama çocuğuma benim onlar.
<laughs>
Gel.
Gel cik cik cik.
Gel, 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 gel. Koş.
<laughs> Nasıl geliyor? Hayatınızda böyle bir şey gördünüz mü? Civcivine tavuk yumurtası yediren. <laughs> Tiplere bak. Günaydın. Günaydın. Bugün sizinle birlikte böyle iki günlük vlog gibi olacak. Dün geldim buraya bildiğiniz üzere. Can çekecek bir şey yok ki, peynir salatalık var. <laughs> Her neyse kalktım işte, şu an saat on bir. Bugün on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Yani güzel şeyler bugün. Atatürk Samsun'a çıkıyor bugün. Hatta doğduğum dediği gün bugün arkadaşlar. Hepinize iyi bayramlar. <sighs> Vallahi insan neşe doluyor. Bakın biz bayrağımızı astık. Mutluyuz. Nereye gidersek gidelim bayrağımız hep bizimle olsun. Gökten yere inmesin. Bugün kahvaltı yapacağız. Sonra kısır partisi var. Çok güzel ya. Yemin ederim var ya, Ferda ablam ekmek yapmış. Hmm. Hmm. Keşke koklayabilseniz. Şöyle bir kahvaltımız var. Yani normal Türk kahvaltımız. Bunları yiyelim. Anasının kuzusu var T L C'de, onu izliyoruz. T L C'de ağır yaşamlar yok sadece. Öyle yiyelim, sonra görüşmek üzere.
Bak demek ki ideal şey boyu bu. Sandalye boyu. Baksana şu an aldı beni.
Bizim şeyimiz güzeldir Melis. Bunu anlayamadım her şeyimiz.
Ben buraya taşınacağım Ferda.
Taşınamayacağım Melis.
<laughs>
<laughs> Taşındırtmayacağım Melis.
Ortaca kurabiyesi. Bunu viral yapacağım, anladın mı? Ortaca artık bir yarışmaya katıldığımda sadece yoğurtlamasıyla gündeme gelmeyecek.
Hı. Tamam.
Ortaca kurabiyesiyle de gelecek. Pardon, Muğla kurabiyesiyle.
Muğla da Ortaca'ya bağlı değil mi zaten?
Hmm. Hı hı. Evi terk ettim arkadaşlar. Bununla ilgili lütfen soru sormayın. İyi beslenemediğimi düşündüm.
Sadece endişelerim ve kaygılarım var o kadar.
<laughs> Buraya taşınma kararı aldım.
Kendimiz için bu evi inşa ediyoruz ve belki bu her zaman bu şekilde olacak. Ama şunu da biliyorum ki Covid yüzünden her şey ertelendi. Ama daha evimizi yapmaya bile başlamadık. Bunun bu şekilde devam etmesinden ve birlikte koyduğumuz hedeflere hiçbir zaman ulaşamamaktan korkuyorum Matt.
Hmm.
İlişkimiz salgın yüzünden tamamen durma
Salatalık sizden mi?
Hayır.
noktasına geldi çünkü
<laughs> Ben şeyim, o da mı sizden değil?
Ama oluyor doğru. Var yani kendimizin bahçemizden var.
sırada hangi adımlar var anlamaya çalışıyorum.
Teyzen oldu yani.
Birkaç ay içinde yeni evimize taşınmış oluruz diye
Bizden de olabilirdi. Ama Evrim abi yemiş.
Bu TikTok'ta falan şey diyorlar.
düşünüyorduk. Ve daha inşaat başlamadı bile. Ve bunun yanında birkaç ayın benzer gerçekten çıldırtıyor.
Salatalığı şekere banınca karpuz tadı geliyormuş.
Bunlara daha ne kadar dayanabilirim bilmiyorum.
Asla öyle bir şey yok. Yalan.
Ben şöyle düşünüyorum.
TikTok yalan zaten.
Eğer beni önemsemek gibi bir niyetin yoksa belli ki yapmayabilirim.
Adam içi kan alıyor. Orada gülüyor. O dansöz gibi oynuyor. Ama o görüntüsü o değil. Hepsi fasafisi.
Yani.
Onun için her şeye, internette her şeye şey yapma.
Yumurta tokuştursaydık.
Gel çocuğum.
Vursana. <laughs>
Eskiden çok yapardık onu çocukken. Hıdrellez'de falan altı Mayıs'larda.
Matt, sana söylüyorum, nasıl başa çıkacağını bulmak zorundasın.
İyi yemeklere giderdik, pikniklere giderdik.
Senle o yaşta arkadaş olmak isterdim.
Çünkü önce benim duygularımı değil, onunkileri ele geçirmezsen kesinlikle sağlıklı bir evlilik olmayacak.
Böyle on yedi on sekizinde.
Bizim yaşlarımız zaten o zaman çok güzeldi. on yedi on sekiz yaşlarımız. seksenler, doksanlar.
Cidden
Helal. Helal. Suyu da oraya bıraktım bu yukarı.
çok güzelmiş. <laughs> Ölüyor, ölerek salatalık.
Yavaş ye.
Ah,
Yavaş ye.
mutluyum.
Seni seviyorum Matt ama bana
Annem bu videoyu izlesin ve pişman olsun.
ihtiyaç duyduğum şeyler var.
Beni beslemediği için. Vallahi oturuyorum, kahvaltı önüme geliyor çok.
Ve bu da
Kaç gündü misafirlik?
Ben sürekli beklemiyorum.
<laughs> Üç günden sonrası şey miydi?
Hmm, aynen.
Allah.
Ay teyzem sabah şey yapmış.
Ne?
Tavuklara yumurta kavurmuş.
Yumurta. Ben sana dedim.
Biri sana çocuğunu yedirse hoşuna gider mi?
Benim arkadaşım derdi sizin kapınızda köpek kedi olmak varmış derdi.
<laughs> Gerçekten öyle.
Yumurta yumurta kavurduğumuz için.
Cani de kaç? dört yüz mü sekiz yüzlük mama yiyor. Çok ilginç bir aile.
Çünkü Cani'nin ciğerlerinde hastalık var. Hayvan başka et türü bir şeyler yediğinde
<laughs> Alerji oluyor.
alerji olup çibanlar çıkıyor vücudunda. Ben o köpeğe niye acı çektireyim?
Ekmek yesin.
Ekmek de yiyemiyor ki. Yumurta da sütte dokunuyor.
Bunu da kötü.
O yüzden bu köpeğe o mamayı veriyoruz. sekiz yüz değil canım.
Ya.
üç yüz falan. Onu ama iki ayda falan yiyor. Köpeğin öyle şeyi yok. Olsun, ben onu seviyorum ya. Başım başım.
Yumurtam bile önüme geliyor lan, çok güzel. Anne buradan gör. Bundan sonra kahvaltı hazırlamayacağım.
Bence hazırla Melis. Hem hareket etmiş olursun, vücudun sıkılaşır, hem teyzeme yardım et.
Ne diyorum zaten?
Etmen lazım zaten, çocuk değilsin.
Sürekli Melis mutfakta. Çok üzücü.
Bence kendin için mutfaktasın. Teyzem için değil. Yemeği yapmayı sevdiğin için.
Terapi. Yumurta soyma. Ay şu Hintli karıya uyuz oluyor. Gerçekten en gıcığı bu.
Ama onların kültürü ayrı. O kadın öbürkü Çinli, öbürkü Hintli.
Bırak.
O yüzden bıçak getirmemiş miyim Melis?
Gerek yok.
Olmaz. Su alayım geleyim.
Yemin ederim bir yılda şey bir günde münhasır medeniyetler seviyesine çıktım.
Hoşlanmadığım birisiyle olmasına izin veremem.
Beni böyle strese sokmaya devam edemez.
Emily'yi hayatından çıkar o kadar.
Anne, anne, bak.
Sonra her şey yoluna girecek.
Gerçek şu ki o hiçbir yere gitmiyor. Benim için önemli olmasan...
Hayır, evleneceğin kişi Emily ise onayımı asla alamazsın, asla.
Anne, sana değer veriyor olmasam...
Ben senin annenim. Senin için en iyi olan şeyi biliyorum.
Gerçekten benim en çok sevdiğim öğün seninle kahvaltı yapmak.
Ben de kahvaltıyı çok severim, evet. Ben de. Bir de beraber bir arkadaşımla sevdiklerimi daha çok severim. İçime siner. Afiyet olsun çocuğum.
Eniştemler gelsin.
O neden geldi?
Bize gel.
Anne.
Onu buraya sen mi davet ettin?
Neden?
Ona söyledin mi?
Yeni evimizin terasında kahvaltı yapalım.
Ne söyleyeceksin?
Biz kahvaltı olmadan çay için de geliriz. Önemli değil biz.
Anasının kuzusunda bir sonraki bölümde.
Ben onu şey olarak yapmıyorum. Önemli değil.
Aklımda bazı endişeler var. Los Angeles'a gidecek olursan bensiz gider misin?
Hayır.
Mesafeden mi yürütülür? Bu...
Hayır, sensiz gitmeyeceğim. Orası kesin.
Tamam.
Ama daha heyecanlı olacağını düşünüyordum. Benimle Los Angeles'taki yeni bir hayatı seçmesini istiyorum. Gerçekten oğlumu benden alman mı gerekiyor?
Şimdi biz biraz yiyelim sonra görüşürüz.
Bu işi kabul etmeyi düşünüyorum ve o da benimle olmalı. Oğlumu benden uzaklaştıramaz. Öyle bir şey olmayacak. Bu gerçekten çok zor tatlım.
Anne beni.
Sen benim her şeyimsin. Onun hayatında olmam
Selam. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bu zevki büyük şehirde olanların çoğu tatmıyor. Hava bebek gibi. Oy. Bakın şimdi. Tut. Bakın.
Burada burada.
Netlemedi. Yüzümde sinek geziyor. Jenny bile dut yiyor. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Hmm. Çok güzel. Kör oldum. Aldım. Köpek kokuyor. Çok güzel.
Ya bir de yazın düşün bunu. Limonlarımı da çeksene. Nar, narlarımı çektin mi? Baksana çiçekler nar olacak bunlar nar.
Bakın aslında nar çiçeği. Ay. Oje böyle. Çok kırmızı değil. Pembem tırak. Pembe de değil aslında.
Hayır bu.
Açık kırmızı.
Evet. Nar çiçeği. Limonları.
Her şey var. Süper fresh işte böyle hazırlanıyor arkadaşlar. <laughs>
Kayısılara götüreceğim. Gel sen.
Oğlum bak Melis gelmiş.
Beni anlattıklarını göstereyim mi size? Bakın Melis gelmişti. Ne haber? Ne haber Şaziye? Cani. Bunlar sabah yumurta yiyen civcivler. Bakın orada sekiz olan civciv. Bu da civciv.
Ya annesi.
Bu da anası.
Ben çekeyim. Şurada var.
Şu çiçeğin güzelliğine bakın.
Üzümleri çeksene, olmamış halini. Bak şurada şurada.
Ne bu çiçeğin adı? Zambak mı?
Evet o zambak, beyaz zambaklar oluyor. Üzümlerimizi çeksene Melis.
Bakın üzümün ham hali de böyle.
Ol, olmamış.
Şu.
Azıkları, azıklarını da çek.
Kayısı, dereotu, hiç sevmem dereotu. Mısır, Muğla kurabiyesi.
Oğlum. İkisini bir yere mi koydum?
Hı hı.
Olmaz öyle.
Vurul.
Dereotu değil bu. Bu sıra.
Dereotu.
Dereotu daha aromalı.
Bu da cibinin anası.
Kayısılar çek.
Kuş da. Bunlar da kayısı. Sizin için dadıyorum. Hmm.
Ya böğürtlenlerimiz ya böğürtlenlerimiz.
Evet. <laughs> Ekşiymiş.
Gök mü kopardın?
Hmm.
Böğürtlenlerimiz de çek. Daha olmadan mı? Bunlar böğürtlenlerimiz. Daha önce olacak. Siyah olacak.
Bir tık ekşiymiş şeftali. Tavuklar yesin.
Olmuş şey yapar. Yersin çok.
Evet arkadaşlar, bugünlük
Güllerimi çek. Melis orada tom, top güllerim var ya.
<laughs> şey gibi ablacığım bunları da çek.
Ablacığım şu zambaklarımı çekmedim ki. Baksana nerede var böyle güzel kız. Kızımı görüyor musun? Bak üzümlerimle beraber. Ay bunlar olacak da yiyeceğiz.
Bakın hiç olmamış üzüm.
Olacak da yiyeceğiz bunlar biz.
Gidiyorum teyze hoş. Ferda bana bahçe turu yapıyor.
Köy köy.
Bahçe turu çektiriyor.
Kal, kalmadı.
Bu da teyzem.
<laughs>
Hayır ya, bahçemizi gösteriyorum anne. Diktiğimiz çiçekleri. Arılarımı da çek. Bal arılarımı.
Hani arın?
İşte bal arılarım hep burada bak.
Hmm.
Bak. Top güllerim.
Selam. Ben az önce eve geldim çünkü annem küçücük bir sakatlanma geçirmiş. Ee, bunun için anneme yardım etmek için eve geldim. Videoyu burada kapatıyorum. Umarım severek izlediğin, sıkılmadan izlediğin bir video olmuştur. Kanalıma abone olur, beni desteklersen çok mutlu olurum. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Kendine çok dikkat et. Bay bay.